Tabloda yüksek ve alçak basınç alanlarının bazı özellikleri verilmiş arkadaşlar. Ben de zaten rüzgarın yüksek basınçtan alçak basınca doğru yatay bir yönde gittiğini biliyorum. O zaman L bölgesi bizim için yüksek basınç alanı, K bölgesi ise bizim için alçak basınç alanı olarak olacak. Buna göre hangileri doğrudur diyor. K bölgesinde yükseltici hava hareketi görülür. K bölgesi alçak basınç olduğu için yükseltici bir hava hareketi görülür. L bölgesinde hava açıktır. Şimdi bakıyorum yüksek basınçta bana havanın açık olduğunu zaten kendisi söylüyor. K bölgesinde yağış görülme ihtimali yüksektir. Evet, alçak basınç alanında bizim için yağış görülme ihtimali yüksektir. Yani cevabımız D şıkkı olarak geliyor. Hemen yanındaki soruya geçtiğimizde bana yaz mevsiminin yaşandığı bilinen bir bölge için hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar şimdi yaz mevsimi bir yirmi bir Haziran'da K bölgesi, bir de bunu yirmi bir Aralık tarihinde L bölgesi yaşar. Yaşanılan yere güneş ışınlarının daha dik, eğik olan yerde ise ben kış yaşıyorum. Bu bölge L ise dünya ikinci konumdadır ve L'deki gündüz süresi K'daki gündüz süresinden daha uzundur. Evet arkadaşlar, her zaman yaz olan yerde bizim için gündüz süresi daha uzun olacak ve cevabımız D şıkkı olarak karşımıza gelecek. Şimdi hemen diğer mevsimler ve iklimle alakalı olan sorularımıza geçtiğimizde bazı bitkilerin yetiştirildiği kısımlar bize verilmiş. Şimdi ilk X bitkisi yaz aylarında gelişen bir türdür diyor. Şimdi arkadaşlar bu benim için M de olabilir, L de olabilir. Ama M'nin olabilmesi için yirmi bir Haziran, Haziran her şık bana doğruyu veriyor. Yani X'ten herhangi bir şık eleyemedim. Şimdi şuna bakalım. Yılın her ayında sıcaklıkların yüksek olduğu bölgelerde ayrıca Kuzey Yarımküre'de yaz yaşandığı tarihte. Şimdi Kuzey Yarımküre'de yaz yaşandığı tarihte dediği için bana A şıkkım oluyor. C şıkkım da oluyor. Ama bizim için M dediğimiz yani yirmi bir Mart M tarihinde biz yaz yaşamadığımız için arkadaşlar buradan cevabımız B şıkkı olarak geliyor. Diğer bir soruda Kerem yaşadığı bölgede e, yaşadığı bölgede farklı tarihlerde yaşanan gece ve gece sürelerini kıyaslamış. Buna göre Kerem'in yaşadığı bu bölgeyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. L tarihi yirmi bir Haziran ise üç numaralı tarih aralığında yaz mevsimi yaşanmaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar L tarihi eğer yirmi bir Haziran'sa yirmi bir Haziran'da ben En uzun geceyi yaşıyorsam burada kış yaşamam gerekiyor. O yüzden bir gitti. M tarihinde ekinoks yaşanıyorsa bu tarihten sonra gündüzler uzamaya devam eder. Evet olabilir. Benim için güney yarımkürede bulunuyorsa neden olmasın? K tarihi yirmi üç Eylül ise bu bölgede kuzey yarımkürede yer almaktadır. Olabilir. K tarihi yirmi üç Eylül ise gece gündüz süresi eşit olacağı için kuzey yarımkürede benim için olur. Hemen yan taraftaki soruya geçtiğimizde Ali'nin telefonu incelendiğinde bu verilerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diyor. yirmi beş Eylül Cumartesi günü yağmur yağabilir. Arkadaşlar cumartesi gününe bakıyoruz, güneşli gösteriyor ama ondan önceki iki günün yağmurlu. Ve biliyoruz ki hava olayları değişkenlik gösterebilir, yağabilir bizim için. Bu veriler meteorologlar tarafından hazırlanmıştır. Evet, bizim için bu bilim dalı e, meteoroloji, bunlarla ilgilenen bilim insanlarına meteorolog diyorduk. Ali'nin bulunduğu ülkenin yıllık sıcaklık ortalaması yüksektir. Şimdi yıllık sıcaklık ortalaması bizim için iklim kısmını verir ve ben burada iklimden bahsedemem. Zaten bu verilerin değişkenlik gösterdiğini size söylemiştim. Diğer bir soruya geçtiğimizde arkadaşlar burada bize Salih ve Selim'in çizdiği grafikle alakalı yorum yapmamızı istiyor. Salih ve Selim'in çizdiği grafikler yukarıdaki gibi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşamaz? Şimdi Salih'in yirmi bir Haziran'daki gölge boyu çok, yani yok denecek kadar azsa yirmi bir Haziran'da güneş ışınlarının dik geliyor demek. Yani kuzey yarımküre. O zaman Selim ise benim için güney yarımkürede yer alıyor. Salih'in bulunduğu ülke yengeç dönencesi üstünde olabilir. Çünkü yirmi bir Haziran'da güneş e, yengeç dönenceme dik bir açıyla vurduğu için gölge boyu nereden baksanız yok denecek kadar az olmalı. Selim'in çizdiği grafiğe göre bulunduğu ülke güney yarımkürede fakat Oğlak dönencesinin üzerinde değildir. Evet, güney yarımkürede ama Oğlak dönencesinin üstünde olsaydı şu görselin aynı buradaki gibi olmasını beklerdim. Hem, hem yirmi bir Mart hem de yirmi üç Eylül tarihlerine Salih ve Selim cisimlerin gölge boylarını eşit ölçmüştür. Şimdi arkadaşlar yanlışımız bu. Evet, Salih'e baktığımızda ekinoks tarihlerini eşit ölçmüş. Selim'e baktığımızda ona da eşit ölçmüş. Ama bu benim için on kadarsa bu benim için on beş kadar. Yani cisimlerin gölge boyları burada bize eşit gelmiyor. Hemen yukarıdaki mevsimden sorumuza bakalım. Can'ın yaptığı açıklamada bir, iki, üç yazan yerlerin boşluklarını doldurmamızı istiyorlar. Dün gece yatmadan havaya bakmıştım. Kar yağmıyordu. Bu sabah ise çevredeki bitkilerin üzerine sanki kar yağmış. Biz buna kırağı diyorduk arkadaşlar. Ve zaten direkt B şıkkımız otomatikman buradan gelmiş bulundu. Diğer mevsimler ve iklim sorularımıza geçelim.
Bizim için şurada fen bilgileri dersinde öğretmenin yapmış olduğu bir etkinlik verilmiş. İklim ile ilgili çalışmalar yapan bilim dalı klimatolojidir. Doğru. Yani siyahla başlayacaksan B ve C şıkkını eledim arkadaşlar. Hava olayları ile ilgili çalışmalar yapan bilim insanlarına meteorolog adı verilir. Bizim için burada yanlış olacak. Çünkü bu bana meteoroloji demiş. Meteorolog olması lazım. Hava olayları kısa sürede değişkenlik gösterebilir. Evet, kesinlikle değişkenlik gösterebilir. O zaman siyah, beyaz, kırmızı olması gerekiyor. Hemen yan taraftaki soruya geçelim arkadaşlar. Burada bana aynı tarihte farklı bölgelerde gece gündüz süreleri verilmiş. Şimdi arkadaşlar üç bölgem var. üç bölgede K'nın bir kere benim için ekvator kısmında olduğunu biliyorum. L ve M'yi kıyaslayacak olursam elimde iki tane kombinasyonum olmak zorunda. Çünkü bu tarih benim için yirmi bir Haziran'da olabilir. Bu tarih benim için yirmi bir Aralık tarihi de olabilir. Şimdi şuraya K'yı direkt koydum. yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre en uzun gündüz yaşayacağı için M burada, L burada, diğerinde ise tam tersi bir şekilde gelecek. Şimdi arkadaşlar hangisi doğrudur diyor bize. Gece gündüz süreleri yirmi üç Eylül tarihinde ölçülmüş olamaz. Evet. Çünkü neden? Eğer yirmi üç Eylül tarihinde ölçülmüş olsaydı ben M ve L'deki gece gündüz sürelerimin de eşit olmasını beklerim. O yüzden C şıkkını eledim. L bölgesi bizim için Kuzey Yarımküre'de ise yani yirmi bir Aralık tarihinde ise gece gündüz süreleri yirmi üç Eylül ve yirmi bir Aralık tarihinde bir olabilir. Evet. A şıkkını da eledim. Gece gündüz süreleri yirmi bir Mart yirmi bir Haziran tarihi arasındaysa ölçülmüş ise yani eşitlikten sonra gündüz süremin artar yönüne doğru gidiyorsa M'ye baktığımızda burada M'nin güney yarımkürede değil kuzey yarımkürede olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani cevabımız B şıkkı olarak geliyor. Hemen diğer soruya baktığımızda burada bize rüzgarlarla ilgili bir soru sormuş arkadaşlar. Bir deney yapılmış. Bu deneyde de ilk olarak Y ve Z tıpaları tıka, e, tıpayla tıkatılmış. X'ten renklendirici bir gaz verilmiş. Ve daha sonra ısıtma, ısıtıcılar yakılarak kap ısıtılmaya başlamış. Daha sonra bu tıpaların çıktığı durumda artık Y kısmı benim için sıcak, Z kısmı ise benim için soğuk olacak. Yani Y kısmım alçak basınç, Z kısmım ise yüksek basınç olacak. Ve ben biliyorum ki rüzgar her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. Bana hangisi doğrudur diyor.
Y bölümü yüksek basınç alanı değil, biz alçak basınç alanı olarak bulduk. Z bölümü yüksek basınç alanı oluşturacak, oluşturacağından kaptaki duman Z bölümünden çıkar. Şimdi arkadaşlar şuraya kadar cümle doğru. Evet, Z bizim için yüksek basınç ama rüzgar bu tarafa gittiği için dumanın Y'den çıkması lazımdı. Y bölümü alçak basınç alanı oluşacağından kaptaki duman Y'den çıkacaktır. Evet, C şıkkı bizim için doğrudur. Şimdi diğer bir soruya baktığımızda güneşin yıl boyunca her gün aynı saatte aynı yerde fotoğrafı çekilip birleştirilmesine biz gün izi diyoruz. Verilen açıklama ve görsel dikkate alındığında gün izinin oluşma sebepleri arasında hangisi bulunabilir? Bir kere eksen eğikliği olacak. Dünyanın güneşin yani etrafında dolanması olacak. Ama güneşin gün içerisinde yeryüzüne olan yakınlığı ve uzaklığı benim için hiçbir şey etki etmiyor arkadaşlar. Hemen yan tarafa bakalım. Dünya hangi konumdayken bir yarım kürede yaz mevsimi başlarken diğer yarım kürede kış mevsimi başlar. E bunu bana yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihini veriyor. Yani cevabımız B şıkkı olarak gelmiş oluyor. Diğer bir soruya baktığımızda arkadaşlar burada bize tabloyla alakalı bir soru gelmiş. Bizim için hava olaylarından bahsedilmiş. Hangisi yanlıştır diyor. Sıcaklık değerlerinin aynı olacağı günlerde farklı hava olayları gözlemlenebilir. Evet, cumartesi ve pazartesiye baktığımızda sıcaklık değerleri aynı olmasına rağmen farklı hava olayları gerçekleşmiş. Nem oranının yüksek olduğu günde yağış görülme ihtimali daha fazladır. Evet, nemin fazla olduğu yerde yağış görülme ihtimali daha fazladır. Pazartesi günü yağış görülme ihtimali yoktur diyor arkadaşlar. Bir kere böyle kesinlikle konuşmak hava olaylarına karşı bir şey. Ve bakıyorum ki nemim de yüzde yetmişe yakın. O zaman burada yağış görülme ihtimali olabilir. Cevabımız C şıkkı geliyor. D şıkkının doğruluğuna bakalım. Havanın güneşli olacağı gündeki beklenen sıcaklık değeri diğer günlere göre daha fazladır. Evet, güneşli olduğunda yirmi beş, bir önceki günlere baktığımızda her seferinde sıcaklık daha fazla artmış. Yine bize rüzgarlarla ilgili soru sormuş arkadaşlar. Şimdi ben biliyorum ki rüzgar her zaman yüksek basınçtan alçak basınca, yani soğuktan sıcağa giderse burada benim için iki yönünde dönmesi lazım rüzgar yönünün. Y'nin ise bir yönünde, Z'nin ise yine iki yönünde. Şimdi bana diyor ki birim sürede en fazla turu Z rüzgar yönü atar. Aradaki fark ne kadar fazlaysa rüzgarın şiddeti o kadar fazladır. Birincisine baktığımızda arada on üç, ikincisine baktığımızda arada on yedi, pardon yedi, üçüncüsüne baktığımızda arada yirmilik bir fark var. E, en çok Z'de olduğunu görebiliyoruz. O zaman bir olmayan şıkkımı eledim. Y rüzgar yönü bir yönünde döner. Evet arkadaşlar. İki yönünde döner rüzgar X ve Z'dir. Doğrudur. Yani buradan cevabımız D şıkkı olarak geldi.